Merhaba, e, Taketo Kitami, e, Itsumi Japon Restoran'da çalışıyorum. E, şake nigirinizi yapacağız şimdi. Burada filetiniz var. Şimdi bunu da nigiri şekilde keseceğiz. İstediğin şekilde mesela kesebilir de biraz kısa kesemezsin. İnce kesiyorsun. Kalın kesince tadınız bozuyor. Onun için böyle. Burada şimdi böyle kesiyoruz. Tamam. Şimdi hazır. Çok basit. Sadece nigiri yüzünden de böyle yine ısırıyorsun, böyle koyuyorsun. Top şekilde karıyorsun. Böyle balıkını tutuyorsun. Üstüne koyuyorsun. Böyle basıyorsun. Nasıl çeviriyorsun? Böyle. Böyle. Bir daha göstereceğiz. Böyle. Yuvarlak tutuyorsun. Böyle oluyorsun. Sonra basıyorsun. Böyle çeviriyorsun. Böyle. Mesela zorsa böyle şekilde yapabiliriz. Daha önce de burada da pilav sadece hazırlıyorsun. İstiyorsan. Böyle pilav hazırlıyorsun. Onun üstüne balıkınızı böyle koyuyorsun mesela. Balıkınızı böyle koyuyorsun. O şekilde böyle sushi'niz de hazır. Bir daha yapacağız. Böyle yuvarlak tutuyorsun. Daha önce de böyle pilavınızı kare şekli falan böyle şekilde hazırlıyorsun. Sonra balıkınızı üstüne koyuyorsun. Biraz hafif böyle basıyorsun. Ondan sonra böyle şekilde hazırlıyorsun. Afiyet olsun.